Bugün şimdi soruyorum. İktidar diyor ki efendim biz özgürlüklerle ilgili çok büyük yasal düzenlemeler yaptık. Evet, doğru yaptın. İşte bunun yansıması Diyarbakır'daki Sur Belediyesi'nde çıkıyor. Yani sen ülkeyi parçalatmak ve bölmek için hak ve özgürlükleri öyle şey yapmışsın. Ben de iktidara şimdi buradan sesleniyorum. İnsanın en büyük hakkı nedir? Yaşam hakkı. Peki yaşam hakkı var mı sokaktaki vatandaşın? Yaşam hakkını sağlayacak olan devletin asli unsurlarını bu hakkı sağlaması noktasında yasal dayanaktan yoksun bırakmışsın. Vatandaşı tamamen suçluların tahakkümüne bırakmışsın. Bir suçlu cenneti yaratmışsın. Peki başka ne hakkı var? Mal hakkı, mal edinme hakkı, malını korunma hakkı. Mal edinme ve malını koruma hakkı var mı? Tamamen onu da soygun sistemine teslim etmişsin. Türkiye'yi yağmalattırıyorsun. İnsanların malı gasp ediliyor. Malı gasp edilen insan mahkemeye gitmekten korkuyor. Çünkü sistem çökmüş. Peki başka ne hakkı var? İnsanın aklı, aklın özgürleşmesi. Peki Türk insanının aklı özgür mü? Ya köşe başındaki bir çuval sakallı birisine teslim olmuş vaziyette, kendini birisini alim diye koymuş, öbür tarafta bir mafya düzenine teslim olmuş, öbür tarafta kirli sermaye teslim olmuş, aklı tamamen teslim olmuş bir zihniyete teslim olmuş, yabancıya teslim olmuş, içeride güç odaklarına teslim olmuş bir zihinsel kirlilik içerisinde. Peki nerede aklın özgürleşmesi? Niçin insanların aklını özgürce kullanacak altyapıyı yapmıyorsun? Niçin toplumunu cahil bırakıyorsun ve bilinçlendirmiyorsun? Bunlar vazgeçilmez haklar. Bunlar öyle bir hak ki Allah'ın insanlara vermiş olduğu hak. Bu haktan insanoğlu asla vazgeçemez. Bu hakka sahiplenmeyen insan bu şekilde yarı aç, yarı yorgun, yarı tamamen teslim olmuş vaziyette yaşamını sürdürmek isteyenler olabilir milletimizin içerisinde. Ama bizler asla buna müsaade edemeyiz, etmememiz gerekiyor. Zaten hareketimizin başlangıcı da buydu biliyorsunuz. Ulusal Hareket başlatıldığı zaman da bütün bu fikirler ve bu kimlik üzerindeydi. Fakat siz de biliyorsunuz ki o harekete de bir takım içten ve dıştan unsurlar o hareketi de şeyinden saptırdılar. Çünkü o hareket belli bir seviyeye ulaşsa Türk milletinin uyanışı gelişecek ve toplum bu tutsaktan kurtulabilecekti. Bu milletin namuslu insanlarını kimlikli, kişilikli karakterinden ödün vermeyecek, asla hiçbir gücün satın alamayacağı insanları bir araya getirtmemek için de her türlü proje sahneye konuyor. Şimdi yine ikaz ediyorum halkımızı, bizi seyredenleri.
Bir takım unsurlarla toplumun vazgeçilmez olarak kabul ettiği, değer verdiği söylemlerle toplum ayrıştırılmak isteniyor. Oradaki insanlara da dikkat etsinler. O insanlar kimdi? Nereden geliyorlar? Kimlere hizmet ediyorlar? Hangi unsurlara hizmet ediyorlar? Bunlara da iyi okumaları, iyi analiz etmeleri lazım. Deniyor ki Tantan bunları açıkla. Efendim bunlar zaten kendileri barbar bağırıyorlar. Köşe yazılarına bakın. Her gün büyük gazetelerdeki manşetlere, yazılara bakın. Kimin kime hizmet ettiğini göreceksiniz. Geçmişte de kime kimin hizmet ettiğini göreceksiniz. Eğer Yunanistan'da bir hareket yapmak istiyorsa Yunanistan'daki siyasi hareketi rahatlatmak için manşetler Türkiye'den atılıyor. Türkiye'de siyasi hareket bir rahat şekilde hareket etmek istiyorsa, halkın tepkisini almak istemiyorsa o da dışarıda hareket, o manşetler atılıyor ve Türk medyasına taşınıyor. Bu konuda da uyanık olmamız lazım. Yani bugün Türk kamuoyuna yansımış olan Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın raporu zannediyorum ki çok geniş bir rapordur.
Evet. Hı hı.
Sadece çok az bir bölümü yansımıştır.
Hı hı.
O da yılların tecrübesi ve birikimiyle bunu yansıtmıştır. O da görmektedir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyüktür, çok şey yapabilir. Ama şu anda yapacak güçler tutsak vaziyettedir, kımıldayamaz vaziyettedir. Nasıl ki bu iktidar terörle mücadele, kolluk güçlerinin mücadelesi olması gerekirken bu konudaki kolluk güçlerini yasal dayanaktan yoksun bırakıp silahlı kuvvetleri bu mücadeleyle karşı karşıya bırakmış ve o konuda yıpranması için de seyirci noktasında hiçbir şekilde yasal bir açılım vermiyor.
Evet.
Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yıllardan beri kullandığı itirafçılık müessesesi noktasında Batı'da var olan yasal altyapıyı Türk hukuk sistemine sokmayarak itirafçılık müessesesini şu anda çökertmiş vaziyette. Hiç kimse itirafçı olamaz. Herkes korku içerisinde ve bu olaylara mücadele eden, terörle mücadele eden bütün kolluk güçleri, silahlı kuvvetler güçleri tehdit altında, korku içerisinde, yargılanmayla karşı karşıya bırakılmış vaziyette. Böyle bir siyasi anlayışla Türkiye kendi iç güvenliğini sağlayamadığı gibi uluslararası alanda itibarlı bir ülke olamaz. İtibarlı bir ülke olamazsa da Orta Doğu'daki ülkeyi, Türkiye'yi kuşatan ülkelerdeki kan deryası içerisinde Türkiye'de kendisini bir anda atış hattında bulur ve böyle bir kan deryası ne olur? Şimdi siz az önce söylediniz. Barzani'nin ekonomik hareketliliği Türkiye içerisinde. Televizyonu, gazetesi, Türk kimlikli yarattığı bir sürü iş adamları var. Bunları devlet biliyor. Ve bunlar o kadar büyük ihaleler alıyorlar. O kadar büyük altyapıları var ki bir taraftan Barzani iş adamları Türkiye'de büyük bir ekonomik güce ulaşırken Bir taraftan da Türkiye bölmek ve parçalamak isteyen PKK 10 milyar dolarlık servetle Türkiye'nin büyük şehirlerinde eğlence sektöründen her türlü sektörel bazda artık legalleşmiş vaziyette. Yani siz baktığınız zaman PKK Irak'ta gibi gözükse de PKK aslında legalleşmiş. Türkiye'de iş adamı olmuş vaziyette.
Mafyalaşmış ayrıca.
Efendim mafya zaten adi suçlarda, organize suçlarda, çıkar amaçlı suçlarda tamamen teslim almış vaziyette.
Bir ayağı da orada, değil mi?
Bütün suçu. Zaten o planlı bir operasyon. Çünkü bölgesel anlamda, yerel anlamda bölgeleri ve yerel şeyleri teslim alarak suç korkusu yaratarak halkı suç korkusu içerisinden, düşünceden düşürüyor. Korku içerisinde üretimden düşürüyor. Hem zihinsel üretimden hem fizik üretimden düşürürken halkı ekonomik olarak çökertiyor. Hem de legal anlamda ekonomik güce ulaşarak oradaki insanları kendine tutsak ediyor. Bu bir proje. Bunu hala bu siyasi ya irade okuyamıyor. Okumak da istemiyor. Çünkü işine geliyor. Niye? Bugün uyguladığı siyasi politika ve tercih Türkiye bir kayıt dışı ekonomi, Türkiye bir kaçakçılık ekonomisi, Türkiye bir soygun ekonomisi ve Türkiye'de bir kara para ekonomisi. Şimdi böyle bir ekonomik tercihi bu iktidar niçin şey yapıyor? Çünkü kendisini bu tercih getirdi iktidara. Kirli sermaye. Bu kirli gücün devam etmesi kendi bir yaşam sahası. Bunu korumak ve kollamak mecburiyetinde. Onun için de bütün politikaları, bütün uygulamaları bunun üzerine inşa edilmiş vaziyette. Bugüne kadar yaptığı hiçbir şey yok. Milleti aldatmaktan yalanı, bunun siyasi iktidar kadar güzel konuşan, yalanı bunlar kadar güzel konuşan bir başka iktidar bulamazsınız.
Evet. Sayın